İyi günler. AKP Genel Başkanı ve 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen hafta Resmi Gazete'nin 13 Ağustos 2021 cuma tarihli nüshasında da yayımlandığı üzere yangın ve sel afetlerinden zarar gören ve bundan sonra meydana gelebilecek yangın ve sel afetlerinden zarar görecek olan afetzedeler için yardım kampanyası başlatılmasına karar verdi. Erdoğan'ın kararını kısa adı AFAD olan İçişleri Bakanlığı'na bağlı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı yerine getirecek. Valiliklerin, belediyelerin, kamu kurumlarının topladığı yardımlar AFAD'a aktarılacak. Bağışta bulunmak isteyen gerçek ve tüzel kişiler de nakit yardımlarını AFAD'ın duyuracağı banka hesap numaralarına yatıracak. Nitekim AFAD, yangın ve sel afeti yardım kampanyası için derhal 3 kamu bankasında açılmış 21'er adet Türk lirası, Amerikan doları ve Avrupa Birliği avrosu hesabını kamuoyuna duyurdu. Geçen yıl CHP'li belediyelerin koronavirüs salgını için bağış toplamasını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ağzından Devlet vali izin vermeden banka numaraları açıklayıp ben yardım topluyorum derseniz başka devlet yeni hükümet oluşturmak istiyorsunuz diyerek engelleyen siyasi iktidar bu sefer de koalisyon ortakları AKP ve MHP ile onların yörüngesindeki sivil toplum kuruluşlarının dışında kalan yani AKP'li ve MHP'li olmayan Türkiye Cumhuriyeti belediyelerinin Sivil toplum kuruluşlarının ve vatandaşlarının afetzedelere yardım çabalarını tek elden yönetmeye çalışıyor. Afetzedeler için yardım toplamak elbette yerinde bir girişim ama Erdoğan'ın kararı birkaç açıdan sorunlu. Örneğin İstanbul, Ankara veya İzmir'de yaşayan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Muğla'da, Antalya'da, Kastamonu'da, Sinop'ta yangın ve selden etkilenmiş bir başka Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına aynı veya nakdi yardımda bulunmak isterse, adına devlet dediğimiz kamu hizmeti aygıtıyla bizim adımıza o aygıtı kullanması için vekil tayin ettiğimiz siyasi iktidar buna ne karışır? İktidardaki AKP MHP koalisyonuna oy vermemiş, o koalisyona ve icraatlarına güvenmeyen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının afetzedelere güvendiği kurumlar üzerinden yardımda bulunmasına kim ne karışır? Bir siyasi partinin genel başkanı olan Cumhurbaşkanı'nın her fırsatta onun olduğunu söylediği bakanlıklardan biri olan, dolayısıyla AKP'li Cumhurbaşkanı'na hizmet eden İçişleri Bakanlığı devlette de tıpkı o bakanlık gibi bir kamu kurumu olan ama AKP'li olmayan XYZ belediyeleri devlet değil mi? Yardım toplarken AFAD kadar kıymeti harbiyeleri yok mu? Hadi hepsi bir yana. Yeri geldiğinde ve hatta çoğu zaman yeri değilken Türkiye'nin ne kadar da büyük, güçlü ve muktedir bir devlet, ne kadar da büyük ve gelişen bir ekonomi olduğu haykırılıp, itibardan tasarruf olmaz denilerek külliyeler, kaşaneler inşa edilip diğer ülkelerin özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı Avrupa ülkelerinin Türkiye'yi ne kadar çok kıskandığı iddia edilip yandırma, yangın söndürme uçağı yokken ormanlar çatır çutur yanarken hep Türkiye kampanyasını ve kampanyayı duyuran Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını neredeyse vatan haini ilan ederken, şimdi aynı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını banka hesap numarası verip yardıma çağırmak neyin nesidir? Ne oldu ödediğimiz vergiler? Özel tüketim vergisi diye toplanan paralara ne oldu? Ne oldu daha bu yılın başında Millet koronavirüs salgını nedeniyle işini gücünü telefonla, bilgisayarla, internet üzerinden halletmeye çabalarken, Erdoğan'ın kararıyla yüzde, oranı yüzde yedi buçuktan ona çıkarılan özel iletişim vergisinden gelen paralara? Ne oldu 1999 depreminden beri toplanan deprem vergilerine? Yoksa hala 2011'de dönemin AKP hükümetinin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in, Toplanan deprem vergilerini duble yollara harcadık dediği gibi afetzedenin hakkı olan para hala asfalta ve betona mı gömülüyor? Millet bunca yıldır çoğu zaman haberi olmadan dolaylı vergiyi her zaman göz göre göre mesela otomobillere uygulanan ve arabanın çıplak fiyatının yarısı kadar tutan özel tüketim vergisini çatır çatır ederken. Neden hala haktan para toplanmaya çalışılıyor? Neden iş buraya gelince itibardan tasarruf olmaz, bu devlet afet zedesinin yarısını sarar, vergisini ödeyen millet yardım da etmek istiyorsa bu onun gönlünün yüceliğindendir ama devletin kaynakları yeterlidir denmiyor, denemiyor. Afetzedeler için halktan ayrıca para toplamaya çalışmak bu siyasi iktidarın ilk ayıbı değil. Geçen yılın başında da biz bize yeteriz Türkiyem diyerek koronavirüs salgınının şirketler ve çalışanlar üzerindeki etkisini gidermek için milli dayanışma kampanyası başlatmış. Yine milletten para istemişlerdi. Şimdi de milletimiz müşteri olsun her türlü zararını karşılayacağız dedikten 15 gün sonra milletten para istiyorlar. Hem de nasıl bir ortamda istiyorlar? Enflasyon, hayat pahalılığı, yoksulluk, işsizlik, endişe, güvensizlik almış başına gitmişken. Bakın bu iktidarın başkanını 9 kere değiştirdiği, 10. Başkan Profesör Doktor Sayit Erdal Dinçer'in de ilk iş olarak kendinden önceki başkanın kurduğu fiyat istatistikleri danışma kuruluyla iş gücü piyasası danışma kurulunu kapadığı Türkiye İstatistik Kurumu geçen hafta salı günü Haziran 2021'in işsizlik verilerini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Haziran ayında 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı Mayıs ayına göre 823 bin kişi azalarak 3 milyon 399 bin kişi olmuş. İşsizlik oranı ise 2,5 puanlık azalışla %13,1'den %10,6'ya gerilemiş. Yine yani Türkiye İstatistik Kurumu'na göre Türkiye'de Mayıs'tan Haziran'a bir ayda 823 bin işsiz iş bulmuş. Bu işsizler nerede iş bulmuş? 8 bini inşaatta, 136 bini hizmet sektöründe, 163 bini tarımda, 296 bini sanayide Mayıs'tan Haziran'a bir ayda en çok işsiz istihdam eden sektör sanayi olmuş. Ama yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçen hafta açıkladığına göre o sanayi Mayıs'tan Haziran'a üretimini bir ayda ancak %2,3 artırabilmiş. Biz şimdi Ağustos'un ortasındayız. Umalım ki Haziran'da işbaşı yapan 296 bin işçinin emeğiyle sanayi üretimi patlasın. Çünkü patlamazsa işimiz çok zor. Çünkü sanayi milletten bağış toplanarak idare edilebilecek bir iş değil. Geçen hafta piyasaların ya da janti bir tanımlamayla ekonominin aktörlerinin yürekleri pırpır ederek beklediği bir şeyde, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun perşembe günkü toplantısından çıkacak politika faizi kararıydı. Yürekler neden pırpır ediyordu? Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu 29 Temmuz 2021'de yılın 3. enflasyon raporunu açıklarken enflasyon ve enflasyon beklentilerindeki mevcut yüksek seviyeler enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar sıkı parasal duruşun kararlılıkla sürdürülmesini gerektiriyor diyerek sıkı para politikasının süreceğini bildirmişti. Bundan bir hafta sonra ise 4 Ağustos 2021 Çarşamba gecesi AKP Genel Başkanı ve 12. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir özel televizyon kanalında Bundan böyle enflasyonun daha yukarı çıkması mümkün değil. Faiz oranlarında da düşüşe geçiyoruz. Yüksek faiz yok. Çünkü yüksek faiz bize yüksek enflasyonu getirecektir demişti. Naci Ağbal'ın başkanlığı sırasında %17'den %19'a çıkarılan politika faizi 4 aydır bu oranda sabit tutuluyordu. Ağbal bu artıştan bir gün sonra Erdoğan tarafından görevinden alınmış yerine Şahap Kavcıoğlu atanmıştı. Kavcıoğlu göreve başladıktan sonraki 4 para, para Politikası Kurulu toplantısında da politika faiz oranını %19'da sabit tutmuştu. Gel gelelim. Temmuz 2021'de %18,95 gelen tüketici fiyatları enflasyonu ve %44,92 gelerek Ağustos'ta tüketici fiyatları enflasyonunun %19 ve üzerine çıkabileceğini fısıldayan üretici fiyatları enflasyonu karşısında sıkı para politikasına devam edeceğini bildiren Merkez Bankası'nın görevi olan fiyat istikrarını sağlamak yani enflasyonla mücadele edebilmek için politika faizi oranının bırakın düşürülmesi yükseltilmesi gerektiği de apaçık ortada. Sanki Sergio Leone'nin Spaghetti Western filmi İyi, Kötü ve Çirkin'in Türkiye versiyonu seyrediliyordu. Perdeden filmin o meşhur müziği yayılırken, söylenecekler söylenmiş ve silahlar çekilmişken, kimin ayakta kalacağı merakla beklenirken, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, Şahap Kavcıoğlu başkanlığındaki 5. toplantısında da politika faizi oranını ne düşürdü, ne yükseltti, yine %19 oranında sabit tutmaya karar verdi. Bir sonraki düelloya kadar ortalık sakinleşti, kasaba eşrafı dükkanlarına çekildi. İyi günler efendim. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Mediascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.